Evet sevgili gençler, bugünkü konumuz ikinci ünitenin ilk konusu olan BÜYÜK SAVAŞA DOĞRU konumuzu beraber işleyeceğiz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda birçok devlet mücadele etmiş ve savaş kısa bir süre içerisinde, yani bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde Avrupa'ya yayılmıştı. Daha sonraki süreçte ise İngiltere savaşta yer alması nedeniyle otomatik olarak sömürgeleri de ne yapmış oldu? Savaşa dahil olmuş oldu. Daha sonraki süreçte Amerika, Japonya gibi devletlerin de savaşa girmesiyle Avrupa kıtası haricinde de savaş dünya üzerinde geniş bir alana yayılarak tüm dünyayı etkilemiş olacaktır. Savaşın sebeplerini incelediğimizde iki faktörde inceliyoruz. Bir, genel sebepler, iki özel sebepler. Genel sebepler savaştaki tüm devletleri ilgilendiren sebep olacaktır. Özel sebepler ise sadece tek bir devleti ya da karşılıklı iki devleti ilgilendiren sebepler ise özel sebepler olarak yer alacaktır. Bunun ilki sömürgecilik, genel sebeplerin, ikincisi ham madde ve pazar arayışı, üçüncüsü Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik akımı, dördüncüsü devletler arası bloklaşma ve silahlanma yarışı gibi unsurlar ne yapacaktır? Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerini oluşturacaktır. Özel sebeplere bakalım hemen. İlk olarak Balkanlar. Çünkü Rusya ne yapmak istiyordu? Bir Slav İmparatorluğu kurmak istiyordu. Bu nedenle kuracağı Slav İmparatorluğu için de en uygun yer Osmanlı Devleti'ne ait Balkanlar toprağı olacaktı. Bunun yanında Avusturya Macaristan da 1789 Fransız İhtilali ile etkilenmiş ve toprak kayıpları yaşamıştı, tıpkı Osmanlı Devleti gibi. Bu nedenle de o da topraklarının telafi noktasını Osmanlı Devleti'nin Balkanlar üzerinde görüyordu. Bu nedenle Balkanlarda iki devletin çıkar çatışmasını görüyoruz. Rusya ve Avusturya Macaristan'ın çıkar çatışması. Yine burada bazen sorularda geliyor. Rusya ve Avusturya Macaristan'ın yaşamış oldukları politikalar ise Panslavizm, Pangermanizm politikalarında Balkanlarda çatıştığını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Evet, Panslavizm politikası Rusya'nın Slav ırkından gelenleri tek bir çatı altında toplayarak onlara hamilik, bu da önemli bir kavramdır. Hamilik, koruyuculuk demektir, himaye etmek demektir. Ve bunun sonucunda ise Slav devletlerini kullanarak sıcak denizlere inip kendilerine sömürge bulma çabası içerisindeydi.
Özel sebeplere geldiğimiz vakit Alsace-Lorraine sorununa baktığımız zaman zengin kömür yataklarına sahip olan Alsace-Lorraine bölgesi. Yani bu bölge, şöyle bir şey düşünelim. Şurası Fransa, şurası Almanya ve şu orta noktada kalan yer Alsace-Lorraine bölgesidir. Bu bölge niye önemli? Zengin kömür yataklarına sahip burası. Bu nedenle Almanya sanayisi için, Fransa'da sanayisi için burayı kullanmak arzusunda 1871 Sedan Savaşı ile birlikte Almanya buranın kontrolünü ele geçiriyor. Bu durumu yıllarca kabullenemeyen Fransa bu savaşı kendine baz alarak, yani Birinci Dünya Savaşı baz alarak Alsace-Lorraine'i tekrar geri almak istemektedir. Bu Alsace-Lorraine bölgesinin önemi de savaşın bize neyini gösterir? Ekonomik bir unsura sebep olduğunu da göstermiş oluyor. Diğer bir durum rekabet. Sanayi devrimiyle başlayan ham madde ve pazar ihtiyacı sonrası Almanya ve İngiltere arasındaki ekonomik rekabet iyice arttı. Çünkü Almanya'nın disiplinli ve muazzam bir çalışma sonucunda bir güç olarak ortaya çıkışı en çok İngiltere'yi tedirgin etti. Çünkü İngiltere kendi elindeki sömürgelerini korumak istiyordu. Bunun karşılığında ise Almanya kendisine yeni sömürgeler bularak sömürgelerini genişletmek istemesi de iki devletin çıkar çatışması yaşamasına neden oldu. Evet, özel sebeplerle devam edelim. Yeni kurulan devletler, biraz önceki söylediğimiz gibi Almanya ve İtalya siyasi birliğini geç kurmuştu. Bu geç kurması da onların sömürge pastasına dahil olmasını ne yaptırdı? Gerektirdi. Hal böyle olunca bu durum İngiltere'yi rahatsız etti. Çünkü pastadan pay alınması onu rahatsız eden bir unsurdu. Bu nedenle savaşın genel ve özel sebeplerinin oluşması ile artık savaşta bir kıvılcım gerekliydi. Bu kıvılcım nasıl gerçekleşecekti? Bu kıvılcımda zaten bir oyun hazırlanmıştı. Artık şartlar oluştuğu için bir oyunun tezgahlanması lazımdı. Bu da Avusturya Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand'ın Saraybosna'yı ziyareti sırasında bir Sırp milliyetçisi olan Gavrilo Princip tarafından öldürülmesi savaşın başlamasına neden olarak kayıtlara geçti. Evet, savaş öncesi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini işlediğimiz zaman ne demiştik? Devletler arası bloklaşma çabaları vardı. İşte savaş öncesi oluşan gruplarda da incelediğimiz vakit İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri diye bir blok oluşacaktır.
Bakın zaten renklere bakın. İngiltere, Büyük Britanya dedi, Fransa ve Rusya'nın renkleri bir, Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda renkleri bir. Burada bir pembe renk var. İtalya ilk süreçte bu blokta, yani İttifak Devletleri bloğunda yer alacakken daha sonra İngiltere'nin başını çektiği İtilaf Devletleri grubuna dahil olacaktır. Bu nedenle savaşta ilk ve tek taraf değiştiren devlet kim olacaktır? İtalya olacaktır. Evet, İtilaf Devletleri bloğuna baktığımız zaman İngiltere, Fransa ve Rusya bu grupta. İttifak Devletleri bloğuna baktığımız zaman ise Almanya, İtalya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu da bu grupta yer alacaktır. Savaş sırasında gruplar değişecek mi? Evet, savaş sırasında gruplar değişecektir. İtilaf Devletleri grubuna baktığımız zaman İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, ABD, Sırbistan, Japonya, Romanya, Belçika ve Yunanistan bu grupta yer alacaktır. Bir kez daha tekrar ediyorum. Savaşta ilk ve tek taraf değiştiren devlet kim olacaktır? İtalya olacaktır. İtalya daha önce İttifak Devletleri Almanya'nın yanındayken sonraki süreçte İngiltere'nin başını çektiği İtilaf Devletleri bloğunda kendisine yer bulacaktır. İttifak Devletlerine bakalım. Kim var? Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı Devleti ve Bulgaristan. Burada da ekstra bir bilgi verelim. Bizim bloğumuzda savaşa en son katılan ve savaştan da ilk ayrılacak devlet Bulgaristan olacak. Savaş toplamında, yani savaş genelinde ise savaştan ilk ayrılan devlet Rusya olacaktır. Bununla karıştırmayın. Bizim blokta, yani İttifak Devletleri bloğunda savaşa en son giren Bulgaristan ve yine bizim grupta savaştan ilk çekilen devlet Bulgaristan olacaktır. Savaş genelinde ise Rusya savaştan ilk ayrılan devlet olacaktır arkadaşlar. Evet, İtalya İngiltere'nin vaatleri sonucunda Almanya'nın yanından ayrılarak savaşta İtilaf Devletleri'nin bloğunda yer aldı. Böylece savaşta ilk ve tek taraf değiştiren ülkenin de İtalya olduğunu söylemiş olduk. Osmanlı Devleti'ne bakalım. Savaş başladığında Osmanlı Devleti tarafsız kalacağını ilan etti. Dedi ki ben bu savaşta yokum. Bu durum Osmanlı Devleti'nin savaşa girmeyeceğini gösterir. Daha sonra ne dedi? Tüm devletlere dedi ki ben boğazlarımı kapatıyorum. Bu da savaşmayacağımızın göstergesidir. Bakın, Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalacağını beyan etmesi ve tüm boğazları, Çanakkale ve İstanbul boğazlarını kapatması Osmanlı Devleti'nin savaşmayacağının göstergesidir.
Daha sonraki süreçte ülkede ne yapıldı? Seferberlik ilan edildi. Yani erkeklerin her an hazır olması ne yapıldı? Amaçlandı. Neye hazır olacak? Savaşa. O zaman bu durum bizim savaşacağımızın göstergesidir. Yine durumu fırsat bilen Osmanlı Devleti sırtımıza çok büyük bir yük olan kapitülasyonları kaldırdı. Kapitülasyonlar neydi? Ekonomik ayrıcalıklardı kapitülasyonlar. Şimdi biz ilk etapta denge siyaseti güttük ve ne yaptık? Osmanlı Devleti olarak büyük devlet olan İngiltere'nin yanında savaşmaya karar verdik ama İngiltere verdiğimiz bu teklifi kabul etmedi. Çünkü yapmış olduğu gizli anlaşmalarla Osmanlı Devleti'nin toprak paylaşımını gerçekleştirmiştir. O nedenle burada dikkat edeceğimiz bir unsur var. Nedir bu unsur? Şunu söyleyeceğiz. Sorularda gelirse buna dikkat edeceğiz. Bu devletler, yani İngiltere ve Fransa gibi İtilaf Devletleri bloğundaki devletler Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü düşünmemiştir. Bunu da bilmekte fayda var. Osmanlı Devleti siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemesi nedeniyle İngiltere'ye yaklaşmıştı. İngiltere kabul etmeyince biz de yönetimdeki İttihatçıların etkisiyle beraber ne yaptık? Almanya ile bir yakınlık kurmaya başladık. Peki Almanya bizim kaşımıza gözümüze mi hayrandı? Hayır. Almanya'nın Osmanlı üzerindeki menfaatleri olacaktı. Peki bu menfaatlere bakarsak bizi neden yanında istedi Almanya, ona bir bakalım. Şimdi Almanya Osmanlı toprakları üzerinde yeni cepheler açarak yükünü hafifletmek istedi. Hemen şöyle bir haritalama yoluna gidelim. Şurayı Almanya olarak düşünelim. Şurayı da Avusturya Macaristan olarak düşünelim. Kuzeyde bunları İngiltere, hemen batılarında Fransa, doğuda Ruslar, güneyde İtalyanlar, işte Sırbistan gibi devletler. Yani Almanya ve Avusturya Macaristan bir çemberin içerisinde yer alıyordu. Tamam, kendi gücüne güveniyor ama bu anlamda yine zorlanacağını farkındaydı. Bu nedenle de en ideal noktanın Osmanlı olacağını düşündü. Dedi ki eğer Osmanlı Devleti üzerinde yeni cepheler açılırsa, örneğin Ruslar buradaki birliklerinin bir kısmını buraya kaydıracak. Yine İngilizler Osmanlı toprağı üzerinde açılan birçok cephede kuvvetlerini buraya göndereceği için ne yapacağım? Ben yükümü hafifleterek rahatlamış olacağım düşüncesiyle. Bu durumu bize sorarsa Osmanlı'nın jeopolitik konumundan yararlanmak istediğini gösterir. Daha sonraki süreçte bakalım, Halifenin kutsal cihat ilanı varmış. Halife kutsal cihat ilan ettiği takdirde tüm Müslümanların savaşa girmesi gerekliliği vardı. Almanya bunu çok iyi düşündü. Dedi ki Osmanlı Ülkesindeki insanların çoğu Müslüman ve hatta İngiltere'nin sömürgelerindeki çoğu insan da Müslüman. Halife kutsal cihat ilan ettiği vakit hem Osmanlı toprakları üzerindeki hem de dünya üzerindeki Müslümanların veya İngiltere sömürgesi altında bulunan Müslümanların savaşa dahil olacağını düşünerek bu anlamda İngiltere'nin zorda kalacağını düşündü. Bu durum hangi gücünden yararlanmak istediğini gösterir? Dini gücünden. Peki yararlanabildi mi? Hayır, çünkü İngiltere böyle bir hamlenin geleceğini bildiği için bölgede Arap halklarıyla beraber Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanmaları zaten başlatmıştı. Yine Osmanlı'nın jeopolitik konumundan yararlanmak, Osmanlı'nın yeraltı ve yerüstü kaynaklarından yararlanmak, bu da bize savaşın ekonomik yönünü gösterir. Osmanlı Devleti'nin insan gücünden yararlanmak ve İngiltere'nin sömürgelerine giden yolun Osmanlı Devleti'nden geçmesi gibi nedenlerle Almanya bizi yanında istedi savaşta. Peki biz neden Almanya'yı savaşta yanımızda istedik? Çok mu onları istiyoruz? Birincisi denge siyaseti güttük. İngiltere ile yakınlaşmaya çalıştık. İngiltere bizi kabul etmeyince bu siyasi yalnızlıktan kurtulma isteğimiz bizi otomatikmen Almanlarla yakınlaştırdı. Yine bu dönemde kaybettiğimiz toprakları Almanya o dönemde artık güçlenmeye başlıyor. Biz de Almanya'ya güvenerek dedik ki topraklarımızı bu vesile ile, savaş vesilesiyle kazanabileceğimizi, geri kazanabileceğimizi düşündük. Yine Almanya'nın gücüne duyduğumuz inanç vesilesiyle savaşı Almanya'nın kazanacağına inancımız, kapitülasyonlardan tamamıyla kurtulma isteğimiz ve yönetimdeki İttihat ve Terakki yöneticilerinin Almanya'ya karşı duyduğu aşırı hayranlık yüzünden biz bu savaşta Almanya'nın yanında ne yapmış olduk? Yerimizi almış olduk. Daha sonraki süreçte bu sebeple Almanya ile aramızda gizli bir ittifak anlaşması imzalanmış olacaktır ve sonraki süreçte hazırlanan bir oyunla Osmanlı Devleti de Birinci Dünya Savaşı'ndaki yerini almış olacaktır. Evet, ikinci ünitemizin birinci konusu buraya kadardı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese iyi günler.